Allah Azze ve Celle başıboş bırakmıyor. Yeryüzüne bizi gönderdi. Ne haliniz varsa görün, istediğiniz şekilde yaşayın demedi. Biz yeryüzüne geldik, bize ömür verdi. Bu ömür içerisinde hadiler, hidayetçiler de gönderdi. Yoktur bugün. Hidayetçilerin gitmediği, davetçilerin gitmediği hiçbir şey yoktur. Allah Azze ve Celle bir şekilde hidayetçiler gönderiyor. Bizim hiç bilmediğimiz davetçiler, hiç bilmediğimiz hadiler gidiyor. Biz dahi şaşırıyoruz. Fakat bir şekilde gidiyor. İşte her kim bu hadilere tabi olursa onun için korku yok, sıkıntı yok, üzülmeyecek. Hiç mi sıkıntısı olmayacak, hiç mi problem olmayacak, ekonomik derdi olmayacak mı? Elbette olacak. Hiç mi sıkıntısı olmayacak, maddi manevi? Elbette olacak. Hiç mi tartışmayacak? Elbet olacak. Birileri tarafından horlanmayacak mı? Elbet horlanacak. Fakat her birisinden dolayı derecesi artacak. Her birisinden dolayı Allah Azze ve Celle katında ecir alacak. Bütün bunlar ile beraber hadiye tabi olacak. Yol göstericinin, hidayetçinin peşi sıra yürüyecek. Fakat bunu yapmayanlar hayatları hüzünle geçecek. İşte demin konuştuğumuz şu asırda olduğu gibi. Mutlu olan bir tane insan yok. Parası olan mutsuz, parası olmayan da mutsuz. Evlisi mutsuz, bekarı da mutsuz. Öğrencisi mutsuz, amiri memuru da mutsuz. Kimse yok. Herkes korkuyor. Elindeki iktidarını kaybetmekten korkuyor. Gücünü kaybetmekten korkuyor. Hiçbir şeyin geleceğini düşünemiyor. İşi var belki trilyonluk adam, fakat yarın dolar şu olabilir, repo yükselebilir. Adam bunları hesap ediyor. Hayatı heba olmuş.